Semerci semeri kaç yıldır yaptığını bilmez. Ona doğduğu günden beri semer yapıyormuş gibi gelir. Koca bir hayat semer dikerek geçmiştir, çuvaldızlar ve tabaklanmış deriler arasında.
Adım Recep. Soyadım Semerci. bin dokuz yüz otuz yedi doğum. altmış sekiz yaş. Ben şimdi anamdan doğala semercilik yapıyorum. Bu işle meşgulüm. Bunu merkebe yaparız biz. Merkebiyle yük taşırlar. Hayvanlar dağlarda, taşlarda, arabanın çıkmadığı yerlere odun taşırlar. Amaçla işi budur hayvanın. Hayvanı yükü yükler, yükler gelir burada hayvanı satar, odunu satar, yıkar, giderken biner gider hayvanla. Bu olur. Gelirken yüklüye binmez. Yükün üstüne binmez. Şimdi evvela tehliz. Tehliz koruk, keser koynağını. Onu kestikten sonra koynağını dikeruk. Koynağını diktikten keli kamışı içine basaruk, kamışı. Yaparuk, düzenlerik. Ondan sonra kutuğunu eğeruk. Kutuğunu eğdikten sonra çatısını çataruk, kaş malzemelerini. Kaş malzemelerini çattıktan keli derisini çekeruk sırtına. Derisinden sonra içinin bezini çekeruk. Bezini çektikten küyle herife teslim eder, alı gider.
Bunu bir günde yapamıyorum. Evvel yapıyordum gençlikte. Bugün yapamıyorum. Bugün bir buçuk günde anca yapıyorum. Bunu köylü alır. Köylü vatandaş alır. Eskiden şehirde de vardır ama şehirli battal oldu. Sanayileşince, motoruydu, taksisiydi çıkınca bize şey yaptı. Engel oldu. Hayvanı getirirsin, bilarından tutarsın. Ben de bu oranı geçerim, ölçüsünü alırım. Ölçüsünü aldıktan sonra hayvana göre semeri yaparım. Terziye gidiyorum da elbisene ölçünü tutturuyor. Ya, elçisin ölçüsü var. İyi bir semer ne olur? Koduğum kelesiye göre iyi olur. Kelesiye kötü korsam kötü çıkar. İyi korsam iyi olur.
Kelese nedir?
Malzeme, semerin malzemesi. İyisi var, kötüsü var. Ucuzu var, pahalısı var. Ben bunu iyisini korsam iyi semer çıkar. Kötüsünü korsam ehvan çıkar. Eskiden otuz dört tezgah vardı bu arasında da semerci olarak. otuz dört tezgah altı kişiye düştük.
Niye?
Öldüler. Aradan gelen yok. Kimse kalmadı. Neden?
Örgütmedim. Oğluma belletmedim. Çünkü niye belletmedim? Geri gidiyor. Sanat geri gidiyor. İleri gitse belledürüm, o da ekmek yer. Biz getirden keyli. Fakat geri gidiyor. Şey kısalığı, yani alan adam kısalığı olmayınca ne diyecek? Nereye satacak bunu? Bu böyle. Benim başka bir işim yok. Biz bu işle meşgul olduk, bu işe gideriz. Ömür tükeniyor. Ömür tükeniyor. Ya.
Semerci dükkanları boş şimdi. Eski sahipleri yok artık. Sokaklarda eski dostlarını arayan, anılarını arayan çaresiz bakışlar var. Mesleğin son ustalarını ağırlayan Semerciler Çarşısı hüzün içinde.